Sizce neden insanlar para için çalışıyor da para insanlar için çalışmıyor? Ya da çalışanlar neden dünyanın en zengini olurken para kazanmak için daha çok çalışan insanlar daha da çok fakirleşiyor? Bu videoda bunun sana nasıl olacağını, şurada görmüş olduğun neredeyse 70 pound için insanlar bir gün boyunca çalışıyor ve bu videoyu sonuna kadar izlediğinde bunu nasıl kolay bir şekilde kazanabileceğini, kolay dediğime bakma, arka taraftaki bilgin sayesinde. Çünkü ne kadar öğrenirsen o kadar kazanıyorsun. Bu bilgiyi doğru bir şekilde kullandığında nasıl başarılı olacağını ve bu görmüş olduğun para için neredeyse Türkiye'de insanlar onlarca gün çalışıyor. Peki bu kadar basit olan şey için insanlar neden çok uzun süre için çalışıyor? Peki bu videoda bunu sizlere adım adım anlatacağım. Bunu kendi yaşam tecrübelerimden size anlatacağım çünkü gerçekten çok uzun zaman önce ben de bu süreçte neden insanların ömürleri boyunca para için çalıştığını ve çalışmış oldukları paranın ne kadar daha çok kazansalar da bir taraftan da gittiğini gördüm. Ve böylelikle uzun uzun araştırmalar yaptım. Okumadığım ve araştırmadığım İngiltere'de kütüphane ve özel kitaplar kalmadı. Neredeyse tarihin en eskilerine giderek çok detaylı bir şekilde neredeyse British kütüphanesinde insanların neredeyse randevuyla girip okuyabilecekleri kitaplara kadar okudum. Ve bu bana bambaşka bir bakış açısı oluşturdu. Yüzyıllar öncesinde de aynı muhabbet devam ediyordu. Yani aslında şu an size ekonomik kriz ya da arka tarafta paranın bir önemi kalmadı, paranın bir değeri kalmadı diyen insanlar 1000 yıl önce de varmış. Ve bu insanlar her zaman aynı şekilde daha çok zenginken arka tarafta para için ya da bu sistemler için çalışan insanlar da her zaman kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar yaşamış. Peki bunu kütüphanede okurken şunu düşündüm. Bu insanlarla bu insanları ayıran şey neydi? Bu tarafa baktığımızda daha çok emeğiyle, daha çok sürekli olarak çalışan insan sadece hayatını döndürebilecek ya da ailesini döndürebilecek kadar bir hayata sahip ve bu kadar para kazanabiliyorken arka taraftaki insanlar neden daha çok para kazanıp daha çok zamana sahip oluyorlar? Ve bu düşünce benim gerçekten kafamı çok kurcaladı. Elime kitapları aldım, araştırmalar yaptım, okudum, videolar izledim, eğitimler katıldım, seminerlere gittim ve en önemlisi benim bu alanda milyon dolarlık şirketleri yöneten ve bununla beraber de bu şirketlerin danışmanlığını veren insanlarla buluşup internet üzerinde konuştum. Kim Amerika'ydı, kimi Almanya'daydı, kimi İngiltere'deydi. Bu insanlar 100'den fazla milyon dolarlık şirketlerin finansal danışmanlığını yapıyordu. Ve ben dedim ki oraya gidene kadar zaten orada olmuş insanlarla konuşmak bana çok farklı bir bakış açısı alacaktı. Ta ki dediğim gibi de oldu. Sene yanlış hatırlamıyorsam 2011-2012 İngiltere'ye Rich Dad Poor Dad, yani Robert Kiyosaki az çok bilen vardır, Zengin Baba, Yoksul Baba. Bunlar İngiltere'ye geldi ve benim için çok büyük bir andı bu. Bu özel an gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Çünkü bu insanın kitaplarını çokça okumuş ve gerçekten okuduğum kitaplarda da bu yapmış olduğum süreçlerde sürekli olarak öğrenmeye çalışıyordum ve bu benim için güzel bir rol modeliydi. Robert Kiyosaki'nin anlattığı sistemde bırakın para sizin için çalışsın, siz de kendi oluşturacağınız asetler için, yani yatırımlar için çalışın. Aslında bir nevi 4 tane bir şablon çıkartıyordu. Burada işçi kısmı, alt tarafta normal girişimciler, üst tarafta büyük CEO şirketleri ve aşağıda da dördüncü kısımda da yatırımcılar. Ve dediği sistemde işin %90'lık kısmını yatırımcılar yiyordu. Geri kalan kısmı da diğer 3 şeye dağılıyordu. Ve burada paranın nasıl çalıştığını, para sistemlerinin nasıl çalıştığını çok detaylı bir şekilde anlatıyordu. Ve bu insanın bu Londra'ya geldiğinde anlatacağı şeyler inanılmaz derecede önemliydi benim için. Ve randevu aldım. Bir İngiltere'de, Londra'da bir otelde yüzlerce insanın katıldığı bir seminer yaptı. Ve Robert Kiyosaki gelmedi. Onun danışmanı ya da onun üzerinden reklam yapmaya çalışan bir firma çıktı ve benim hayal kırıklığına uğradım. Fakat konuşan kişi de aynı şeyin farklı bir versiyonu İngiltere'de yapıyordu. Fakat herhalde onlarla ortak anlaşmaları vardı ve geldi şöyle bir şey yaptı arkadaşlar, hiç unutmuyorum. İnsanlara nasıl ev sahibi olduğunu ve İngiltere'de nasıl yatırımlar yaparak dünyada çok farklı şeyler yaptığını anlattı. Ve bu bana çok farklı bir bakış açısı sahip olmamı sağladı. Ve bundan sonra her şey bir anda değişti arkadaşlar. Değişen ilk şey şuydu. Ben milyonerim diye bir yapıyı, yazıyı bana buraya yapıştırdılar. Beni inanılmaz derecede havaya soktular. Ve o zamanlar neredeyse gerçekten hayatımı idame ettirmeye çalışacak kadar param vardı. Düşünüyordum nasıl yapabilirim. Çünkü daha öncesinde yapmıştım bu süreci. Fakat İngiltere'ye geldiğimde yine farklı süreçlerden geçtiğim için aynı süreci nasıl yapacağımı İngiltere'de tam kestirememiştim. Ve yaptığım halde yaptığım şeyden de vazgeçmiştim. Fakat uzun bir süre düşündükten sonra bunu nasıl daha iyi yapabilirim? Ve bir gün uzun bir süre insanlar para için çalışıyor, neden para bizim için çalışmıyor, nasıl zengin oluruz? Bizim aklınıza geçen bütün soruları emin olun zamanında ben de geçirdim zaten. Ve bununla o kadar araştırma yaptıktan sonra şunu düşündüm. İnsanlar harekete geçtiği zaman her zaman kazanıyor. Yani baktığınız zaman şöyle, siz iş sahiplerinize, patronlarınıza diyebilirsiniz. Benden az biliyor, benden şunu yapıyor. O zaman siz niye kendi işinizi yapmıyorsunuz? Madem o kadar çok iyi biliyorsunuz. Aynı soruyu yıllar önce ben de kendime sordum. Neden o zaman ben kendi işimi yapmıyorum da o başkasının işini yapıyorum? Ve dediğim nokta şuydu arkadaşlar. Cesaret. Cesaretiniz yok bu kadar. Paranız olabilir, belki paranız olmayabilir. Bunların hepsi telafi edilebilecek şey.
Fakat cesaret her zaman telafi edilecek bir şey değil. Yani bu gerçekten riske girip, çünkü ya kaybedersiniz, ya işinizden kovulursanız, ya hayatınızı düzene sokan maaş bozulursa. Maaş şöyle bir şeydir arkadaşlar. Bence dünyada en tehlikeli şeylerden bir tanesi. Çünkü ona alıştığınız zaman o konfora, hayatta o konforun dışarısına çıkamazsınız ve hayatınızı o konforda ilerletirsiniz. Benim kitabımda çok güzel bir söz var bana göre, size göre bilmiyorum, umarım öyledir. Asgari ücret şöyle bir şeydir arkadaşlar. Sizi ne yukarı çıkartırlar ne aşağı. İşinizden çıkmayacak kadar, yani yaşam döngünüz dönecek kadar bir alt limit koyulurken kendi işinizi kuramayacak ya da hayallerinize ulaşamayacak kadar da bir üst limit kullanır. Ama şöyle diyebilirsiniz, ama benim işte falanca müdürüm ben 10 bin Türk lirası alıyorum, o işte 50 bin Türk lirası alıyor. Emin ol, onun da 50 bin liralık gideri vardır. Yani gün sonunda teraziye koyduğunda belki sen daha zenginsindir. Çünkü daha çok zamanın vardır. Onun kafasını kaşıyacak şeyi yoktur. Zaten bu sistemlerde, özellikle kapitalizm sisteminde size daha çok para verdikçe sizi daha çok çalıştırırlar ve ömrünüz çalışarak geçer. Arkanıza döndüğünüzde bir 50 yaşında olmuşsunuzdur ve hayat geçmiştir. Tebrik ederim. Artık emeklisiniz. Kalan 10 yılınızda da hayatınızda istediğiniz şeyleri yapmaya çalışabilirsiniz. Fakat bu bambaşka bir açı. Yani herkesin inandığı şey çok farklı. O yüzden o doğru, bu yanlış demeyeceğim. Fakat ne demeye çalışıyorum? Şu para için çalışmayı bıraktığımda ne için çalıştım? Kendim için, insan olmak için, daha iyi bir insan. Daha çok kitap araştırdım, daha çok kitap okudum, sevdiğim şeyleri daha çok yaptım ve şunun farkına vardım. Benim korktuğum bu para, hani ben bu parayı günlük kazanabilecek miyim? Acaba şunu yaparsam kazanabilecek miyim diye korktuğum bu para var ya, ben kitabımı okurken kazanmaya başladım. Nasıl mı? Arka tarafta ben yokken bile benim adıma çalışacak pasif gelir kaynakları oluşturdum. Bunu yapmak gerçekten çok zamanımı aldı. Fakat kendi başına sistem oturduktan sonra hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Tabii ki şöyle bir durum var. Daha çok araştırırsam, daha çok yüklenirsem daha çok kazandığımın farkındayım. Fakat eğer yetiyorsa ben günlük diyelim ki 200 pound para kazanmak için çalışıyorum. Eğer 200 pound'um hiçbir şey yapmadan günlük bana geliyorsa siz para kazanmak için çalışır mıydınız? Kendinize bir soru sorun. Kendinize dürüst bir şekilde soru sorun. İşte benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben o zaman parasıyla bahsediyorum. Bu para benim için zamanında yeterliydi ve dedim ki ben bu parayı nasıl internetten kazanırım? Ve araştırdım. Dropshipping'le başladım.
Sonra bu kitabı okudum arkadaşlar. Okuduktan sonra hayatımda çok şey değişti. Değişen en önemli şeylerden bir tanesi tamamen neden yaşadığımı, hayat amacımı bulmuştum. Ve böylelikle insanlara bu yaptığım sistemleri öğretmeye başladım. Örnek veriyorum, internette kitap sattım, araştırdım, buldum. Bir kitabın değeri internette şu an ortalama olarak 5 pound'a 10 pound'a alıyorum. İnternette 200-300 pound'a satıyorum. Ve bu sistemi binlerce, milyonlarca insana öğrettim ve sonunda 2 milyon insana ulaştığımın farkına vardım. Ama bu süreçte ben nasıl 2 milyona ulaştığımı bana sorsanız benim de hiçbir fikrim yok. Burada anlatmaya çalıştığım şey aslında tamamen şu.
Ben o kadar çok kazandırmak için uğraşmışım ki arka tarafta olan biteni çok da detaylı bir şekilde bakmamışım. Çünkü en başta söylediğim gibi hayalini kurduğum hayatı yaşamaya çalışıyor ve yaşattırmaya da çalışıyorum. Çünkü benim yaşadığım duyguları insanlar da yaşayarak çok daha iyi konumlara gelebilir. Biri internetten para yok ya da şu işte para yok dediği zaman onlara bakıp gülebilir. Çünkü niye biliyor musunuz? Cebinizde para varken ve karşınızda cebinde para olmayıp ya da bilgisi olmayan bir insanın gelip ya bu işlerde para yok onu biliyor musun dediğinde sizin cebinizde milyon olduğunda evet haklısın diyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Haklısınız. Tartışmıyorsunuz, emin olun. Paranız yokken tartışıyorsunuz. Yani o süreçlerden de geçtim. Yani örnek veriyorum 100 bin dolarım ya da 100 bin pound'um olduğu zaman ya biliyor musun aslında şunu şunu yapsam böyle olur, böyle böyle olur deyip onu ikna etmeye çalışıyordum. Ve ne kadar daha çok enerjimi boşa harcadığımı gördüm. Çünkü kendisine inanmayan bir insana siz bir şey yapamazsınız. Kendisine yardım etmeyen bir insana kimse yardımcı olamaz. Çünkü onu öğreniyorsunuz. Cebinizde belirli bir paraya doyduktan ve ulaştıktan sonra istediğiniz her şeyi istediğiniz zaman parasının bile markasına bakmadan istediğiniz zaman alabildiğinizde birisi de bu işte biliyor musun para yok işte bunlar böyle insana şey yapıyor işte bunlar başarısı, haklısın güzel kardeşim. Çünkü niye biliyor musun? Senin doğanda var. Sen ömrünün sonuna kadar çalışmak istiyorsun başkasının hayalleri için tadını çıkar. Arkana döndüğünde de yaşayacağın hayat senin. Bana bir şey diyemem. Ben ne yaptığımı ve nasıl yaptığımı ve nasıl kazanacağımı buldum. Şimdi ailemle, arkadaşlarımla, dostlarımla istediğim zaman istediğim yerde gidip istediğim şekilde yaşıyorum. Bunu hava atmak için söylemiyorum. Demeye çalıştığım şey aslında burada şu arkadaşlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Sonra bu kitabı okuduğumda dedim ki abi dedim ben bunun nasıl olacağını bilmiyorum. Şu an cebimde 5 kuruş para yok. Hatta o gün kirayı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyordum. Yok o gün ne yiyeceğim diye düşünüyordum, özür dilerim. Ve şey dedim, ya cebimde 5 kuruş para yokken insan nasıl kendini zengin, milyoner gibi hisseder? Sonra kendime söz verdim. Dedim ki ben bunu bir şekilde yapacağım ve yaptığımda da bunun kitabını yazacağım dedim. Ve arkasından arkadaşlar aradan 5-6 gibi bir sene sürdü. 5-6 sene sonra 5 centten milyon dolar adlı bir kitap yazdım. Bunu aslında çok benim için değerli. Burada ne anlatılıyor bu kitapta arkadaşlar? Bu kitapta o benim yaşadığım bütün o süreçlerde kitap alım satımı, dropshipping, online arbitraj, retail arbitraj, arka tarafta kripto, arka tarafta yazılımlar, arka tarafta yani bu 5 sene boyunca belki 100'den farklı denediğim bütün iş modelleri bana ne kadar kazandırdı, nelerde hata yaptım ve neleri çok başarılı şekilde yaptığımı anlatan böyle çok kısa bir süreç. Burada aslında benim için çok önemli notlar var. Bu 15 sene boyunca hayatımda, iş hayatımda öğrendiğim bilgilerde. Mesela insanlar size güvenmeli. İlk önce bunu anlamalısınız. Rekabeti unutun, müşterilere odaklanın. İşletmenizi tüm dünyaya hizmet ediyormuş gibi düşünün. İsterseniz dropshipping yapın, önemli değil. Tüm dünyaya hizmet verecek bir kafa yapısına sahip olmanız lazım. Unutmayın, benim cebimde 5 kuruş para yokken nasıl milyon kazanıp bu kitabı yazacağımı düşünüyordum. Aradaki farkı anlamanız lazım. Çünkü hayal ettiğiniz şey hayatınıza geliyor.
Nasıl yapacağım ya da nasıl olacak o sizin süreciniz değil. Önünüze çıkıyor zaten. Genç insanlarla ve akıllı insanlarla çalışın ve inanan insanlarla. Yani çok güzel şeyler var benim hayatımda öğrendiğim tavsiyeler arkadaşlar. Uzun vadeli düşünmek, doğru insanla evlenmek, sevdiğiniz şirkette, sevdiğiniz insanlarla iş yapmak gibi hayatınızda size kulağınıza küpe olacak çok şey var. Peki ne oldu? Olan şeyi söyleyelim. Şimdi gelin 2000'li yıllarda 15 sene önce başladığım bu serüvende işte bu ticaret nasıl yapılır, şu nasıl yapılır, bu olmaz, bu olmaz diyen ve Türkiye'de yaşayan Akın'dan 15 sene sonra Londra'da işte 2024 yılında artık hayalini kurduğu kişiye, hayalini kurduğu, hani deriz ya şuyum olsun, buyum olsun, onu yapayım, bu kadar araba alayım, şunu. Hani dersiniz ya hayalinizde böyle bir insan vardır ve işte ben oradayım şu an. Hayalini kurduğum o 15 sene gencecik delikanlının hayalini kurduğu ve istediği her şeyi alabileceğini düşündüğü Akın'ım. Bundan sonra ne olacak? Peki hayat bir yolculuk arkadaşlar. Yolculukta en önemli şeyler varış noktası değil. Buraya kimlerle geldiğiniz ve yolculuktan nasıl zevk aldığınız. Önemli olan buydu benim öğrendiğim. Kazandığımız parayı daha çok kazanmak istiyorsak yaptığımız şeyi daha da iyi yapıp daha da çok insanı zengin edeceğiz. Bu bizim şirketin, Okyanusi şirketin hayallerinden bir tanesiydi. Her gün de devam ediyor. Daha çok kişiye hayallerine ulaşmasını sağlamak. Burada size anlatmaya çalıştığım en önemli not sevgili arkadaşlar. Kimin ne dediğini dinlemeyin. Çünkü cevabı zaten siz biliyorsunuz. Bildiğiniz bir soruyu neden başkasına soruyorsunuz? Eğer kendinizi değerli görüyorsanız haklısınız. Kendinizi başarısız görüyorsanız haklısınız. Yapamam diyorsanız haklısınız. Yani kendinize ne diyorsanız sevgili arkadaşlar haklısınız. Çünkü kimseyi artık kimse ikna etmek için uğraşmıyor bu dünyada. Yok sizin moraliniz bozukmuş. Tamam, arkadaşlık, dostluk bambaşka bir şey. Fakat bir şeyi hissettiğinizde ancak bir şeylere sahip oluyorsunuz. Ben tekrar söylüyorum. Bunu ya okuduğumda cebimde 5-10 pound para vardı. Ve dedim ki kendime o kadar param var ama ben milyon kazanacağım ve bu kitabı yazacağım. Ve harbiden de yazdım. Hatta ilk kitabımda çok değer verdiğim bir insana imzalattım. Şimdi burada niye bunu anlatıyorum size arkadaşlar? İsterseniz bunlar için hayatınızın sonuna kadar çalışırsınız. Arka tarafta sevdiklerinizde, arkadaşlarınızda, dostlarınızda ya da sevdiğiniz şeyleri sadece onların size sunduğu zaman kadar yaşayarak yaparsınız. Ya da dersiniz ki ey para, sen kendin için çalış, ben benim için çalışayım. Sen benim paramsın, daha çok çoğalmak için çalış. Ben de daha iyi bir insan olmak için. İşte sevdiğim şeyleri yaparım, arkadaşlarımla buluşurum, dolaşırım, eğlenirim.
Ve ben daha iyi bir insan olmayı öğrenirken bu hayatta sen de daha çok para kazanıp bana para getirsin. Siz dünyanın en zengin insanlarının para için çalıştığını düşünüyor musunuz? Para için onlar değil, para onlar için çalışıyor. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız sizler için ücretsiz bir kurs hazırladım. Bu kurs içerisinde adım adım bu süreci size nasıl yapacağımızı ve adım adım bu süreçte nasıl başarıya ulaşacağınızı anlatıyorum. Eğer katılmak isterseniz yorumlarda aşağıda eBay yazmanız benim için yeterli olacaktır. Ben de size ücretsiz kursu paylaşacağım arkadaşlar. Bu sınırlı bir süre için geçerli. Belki 10 gün sonra izlediğinizde kota dolduğu için ücretsiz olarak sunamayabilirim. Aklınızın bir köşesinde olsun. Umarım yeni izleyenlerdensinizdir. Evet, size 15 senelik e-ticaret ticaretinde öğrendiğim bilgileri 15 dakikalık bir videoda anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şu an aşamanın hangi kısmında olduğunuzu bilmiyorum. Fakat tek bildiğim bir şey var arkadaşlar. İnandığınız şeyi yaşarsınız. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.